Milli Hareket Partisi Genel Başkanı ve Yozgat Milletvekili Sayın Alparslan Türkeş'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Evet, Sayın Alparslan Türkeş efendim.
Türk sinemasının 80. yıl dönümünü kutlamak hepimiz için büyük bir mutluluktur. Sinemamızın 80. yıl dönümü bütün sanatçılarımıza, bütün milletimize hayırlı olsun. Sanat ve sanatçılar hakkında çok güzel sözler söylendi. Ben bunlara fazla bir şey ekleyecek değilim. Şu kadarını söyleyebilirim ki, sanatçısı olmayan bir toplumun sanatı da olmaz. Sanatı olmayan bir topluma da toplum denilemez, ancak sürü sözü ona layık olabilir. Çok şükür Türk toplumu seçkin sanatçılar yetiştiren ve sanatı olan bir toplumdur. Bundan dolayı da hepimize ne mutlu. Bu akşamın hepimize mutlu olmasını dileyerek tekrar sevgiler, saygılar sunuyorum. Teşekkürler ederim. Yalnız bir şey daha ekleyeceğim. Çok büyük mutluluk duyuyorum. Sayın Ümit Utku'nun aracılığıyla sanatçılarımızın çok seçkin 3 kişisi tarafından şildimin bana verilmesi sağlanmıştır. Bundan dolayı da kıymetli sanatçılarımıza ayrıca teşekkürler ediyorum.
Evet, ben şimdi bayan olması hasbiyle Gönül Yazar'a ben şimdi veriyorum. Sizler de bir tarafından tutacaksınız galiba Sayın Günay ve Sayın Kolçak. Sayın Kolçak, siz de şöyle gelir misiniz lütfen? Üçünüz bir arada veriyorsunuz çünkü. Sayın, biraz sol tarafa doğru dönerseniz.
Efendim, bu değerli büyüğümüze bu şilti vermek, bundan önceki şilti vermek 2 yıl evveldi sanıyorum. Bana nasip olmuştu. Bu akşam değerli arkadaşlarımla beraber tekrar bana nasip olduğu için çok gururluyum, çok mutluyum. Sizi tebrik ederim efendim. Gitmeden önce efendim size bir kere daha öpeceğim.
Her zaman olduğu gibi. Geçen <laughs> sene de böyleydi.
Bir kere daha öpeceğim.